Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Berenciğim, ne yapıyoruz bugün?
Bugün balık açıyoruz. Yüzen balık.
Ay arkadaşlar, babamız bize balık getirmiş. Ama bu balığı ben daha önce hiç görmedim.
Ben de.
Hiç de hakkında bilgim de yok. Yazılarını okumaya çalışıyoruz. Yani okuyamıyoruz.
Minnacık.
İngilizce de yazmıyor. Başka Rusça falan yazıyor. O yüzden aynen.
Minnacık yazıyor.
Bakalım şimdi bu balığı biz resimlerden gördüğümüz kadarıyla suya da atacağız.
Baksanıza.
Suda açılıyormuş sanırım.
Evet, böyle. Evet.
Suya atacağız bakalım. Nasıl çıkacak? Bekleyelim de görelim bakalım o zaman.
Evet.
Berenciğim hadi aç bakalım.
Tamam, makasımızda. Şurada
Dikkat et, büyük makas almışsın bak, sakatlama bir yerini sakın, tamam mı anneciğim?
yok, makasa hatta gerekim bile yok.
Bant mı var orada?
Evet.
Acaba nasıl bir şey çıkacak arkadaşlar? Normalde tabii ki şu an yazlıkta değiliz. Yakın bir zamanda yazlığa gideceğiz ama yazlıkta olsaydık havuzun içine falan koyardık, yüzdürürdük.
Büyük havuzlarımız var bizim.
Biz de böyle cam kabın içine koyacağız artık.
Ay.
Yani bu cam kabın içinde yüzebilecek mi, yüzüyor mu, nasıl oluyor ben de bilmiyorum.
Hoppa.
Bir gösterir misin anneciğim, bakabilir miyim?
Alın bakın siz.
Bakın şöyle bir balık arkadaşlar. Yalnız rengi gerçekten ama gerçekten muhteşem. Bakar mısınız?
Aa, burada kullanım kılavuzu varmış. Her şeyi anlatıyor.
Aa, bakalım kullanım kılavuzuna.
Her şeyi anlatıyor.
Evet. Evet, böyle. Ve ha bak şu içindekiyle fanusun dışına çekiyormuşum. Mıknatıs gibi bir şey herhalde Beren o. Sen nereye çekersen o gidiyor herhalde.
Yani bunu ben buraya tuttuğumda buraya mı geliyor balık?
Evet, öyle sanırım. Bir deneyeceğiz bakalım.
Bakın. Evet.
Açabiliyor musun?
Evet.
Evet. Açtık bir bantı.
Ay, bir tane daha bant var.
<laughs> Hadi diğer bantı da aç bakalım.
Şurada.
Çok mu zor Beren?
Yok. O kadar da zor.
Demir merhaba. Demir de konuk misafirim şu an. Beren'e kızgın. Beren kendi oyuncağını açtığı için. Demir ne oldu? <laughs> Demir'in hareketlere bakın arkadaşlar. Parmağı sallıyor sinirli. Tek parmak oynuyor şu an Demir'de. <laughs> Demir ya, yerim seni.
Dur. Ben en iyisi makasla açayım.
Aç bakalım makasla hadi.
Nasıl açacağım? Açtım. Bunun kutusu yok ki daha.
Bırak bakalım şimdi. Koy bakalım anneciğim suya. Suya koy bakalım. Pil gerekiyor mu?
Evet.
Aa, yüzüyor. Eli mi, eli mi? Aa,
Ama çok dar diye yüzmüyor.
Aa evet, biz buna geniş bir kap bulmamız lazım Beroş.
Dur.
Baksana.
Yemliğini de çıkarayım.
Yemini verdiğin zaman nasıl oluyor? Hayır, oradan değil, kabın dışına vereceksin. Bir daha ver bakalım. Kabın da yukarıdan ver bakalım bir daha. Ay dur Demir, elini değdirme.
Dur, elleme elleme.
Elini değdirme. Ay. Aa, bakın arkadaşlar. Kabı mamasını yiyor.
Elleme elleme elleme. Kuyruğunu engelle.
Demirciğim ellenmiyor anneciğim. Şimdi biz bunu ne yapalım biliyor musun? Bu kaptan geniş bir kaba koyalım bence Beren.
Yapma.
Geniş kapta yüzdürelim bence.
Yapma.
Hadi bakalım, geniş kaba geçiyorum.
Tamam.
Evet, şimdi kabını değiştirdik bakalım. Ay ne oldu Beren? Bu da küçük mü geldi, ne yaptı? Yan yüzüyor. Aa Beren, bunu olmadı.
Ben de koyacağım.
Küçük geldi bu da herhalde.
Ben koyacağım.
Evet.
Ya.
Dur.
Ne yapacağız şimdi o zaman, tekrar eski kabına mı koyalım? Çünkü daha başka büyük kap yok ki. Oo, ne yapacağız acaba ya?
Dur. Besleyeceğim seni.
Ben bir başka büyük bir kap bulayım bakalım Beren. Bekleyin siz. Beren. Berencim artık en büyük kabı bulmaya çalıştım. Yani bunda da olmazsa artık yapacak bir şey yok. Evde başka kap yok bizim büyük. Hadi koy bakalım. Ay yüzüyor bak. Ay Beren, acaba biz diğer balıkların yanına akvaryuma mı koysak bunu?
Elleme dur.
Akvaryumda mı koysak?
Yapma yapma dur.
Ay bak. Evet. Bak yüzüyor. Mamasını koy bakalım.
Ben mamasını koyacağım.
Hayır, oraya değil, dışarıdan vereceksin. Ay yiyor mu öyle?
Bırak.
Ben de
Ay Demir, tamam, Demir de tutsun.
Dur bir elleme.
Demir de tutsun anneciğim mamasını.
Gel.
Tut bakalım Demir. Mamasını tut bakalım, mamasını yiyor mu? Ay ne güzel yediriyorsun Demir. Mamasını. Arkadaşlar bakar mısınız?
Tamam.
Demir ne kadar güzel mama yediriyor.
Bu bırakmıyor.
Şimdi karnı doydu sanırım bunun.
bakmıyor.
Uykusu mu geldi acaba? Aa, uykusu mu geliyor? Yavaşlıyor. Ellemeyin ama, ellerseniz olmaz. Bak elliyorsunuz, yavaşlıyor. Aa, uykusu geldi herhalde balığın.
Çok dar oldu burası.
Dar mı?
Ama aynen.
Bence dar değil yani. Gayet geniş. Gayet geniş anneciğim. Neresi dar?
Büyük havuzlar bunun için böyle ortalıkta böyle büyük havuzda denem.
Evet bak. Ama büyük havuzda şu an evin içinde büyük havuz kuramayız yani Beren. Demir tekrar yem versin bakalım ve
Ben veriyorum.
Ben de içeceğim.
Demir de versin bakalım. Demir sen de ver bakalım.
Aa, bırakmıyor.
Ay Demir. <laughs> Ay ne oldu Demir?
Bırak.
Ters döndü balık, ters döndü. Balığı ters döndürdünüz.
Hadi git git.
Ay. Yoruldu herhalde Beren. Daha yüzmek istemiyor herhalde.
Çıkayım diyor.
Hayır, çıkartma çıkarma, o çıkayım değil. Çevir bu tarafa doğru anneciğim. Evet, çevir bakalım. Evet, öyle geniş geniş yüzmek istiyor herhalde.
Geniş geniş.
Evet. Ay. Arkadaşlar bakar mısınız? Rengi şahane. Ama siz çok elinizi vuruyorsunuz.
Elleme dur.
Balığı rahat bırakmıyorsunuz ki yüzsün be Demir. Balığı sürekli elliyorsunuz ya. Allah Allah Demir, ne yapıyorsun?
Dur. Acıktın mı?
Bak bak, Beren besliyor. Evet.
Ben de
Bakın.
Dur dur yesin.
besleyeceğim.
Bak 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 bak. Ay Beren ne kadar güzel yiyor. Bayağı acıkmış mı, ne yapmış, doymuyor bu balık ya.
Bırakmıyor.
<gasps> Bırak.
Aa, enerjisi yerine gel.
Aa, enerjisi geldi. Dur dur, enerjisi gelmiş.
Dur.
Demir de yapsın bakalım bir kere daha.
Gel.
Gel bu tarafa biraz kalk ayağa Demir. Ayağa kalk biraz aşkım. Şimdi tut bakalım aşkım.
Hoppa. Dur. Al tut.
Tut bakalım. Ay doyuyor mu? Ay <laughs> yemle beraber bıraktın. Biberon gibi ya bu. Biberon gibi değil mi? Biberon gibi sanki.
Elleme elleme dur.
Elini almak yasak oğlum. Bizim kendi balıklarımızı elimize alabiliyor muyuz? Balık ele alınır mı? Şaşkın çocuk seni. Bu da alınmıyor. Alınırsa bozulur oğlum. Bak bak bak. Beren ne kadar güzel besliyor bak. Bak. Gördün mü?
Ben de besleyeceğim.
Dur dur.
Evet. Çok güzel.
Dur. Dur.
Yemi ağzında kaldı. Bence sürekli ağzına yem verme anneciğim. Bozulur falan. Çok fazla yerse de biliyorsun balıklar çatlıyor yani.
Dur dur tamam çatla.
Fazla yem vermek zararlı oluyor balıklara. Bak kuyruğa bakın, kuyruğa bakın nasıl çırpıyor. Tamam Demir, karnı doymuş, istemiyor.
Zorlanmaz.
Tamam, istemiyor, istemiyor.
Şöyle biberonu koyalım.
Evet, öyle koyun orada beklesin.
Dur sen mi geldin?
Elleme ama.
Dur elleme.
Bak ama sen elliyorsun Beren. Demir de elliyor. Allah Allah, sen ellemesen Demir de ellemez değil mi Demir?
Evet.
Bak sıkıştı. Çevir bakalım bu tarafa.
Ben çevireyim, ben çevireyim.
Tamam çevirdim.
Evet. Arkadaşlar biz çok sevdik. Çok eğlenceliymiş ama daha büyük havuzda, bize çocuk havuzunda lazım. Şu anda da eve tabii ki çocuk havuzunu açamıyorum.
Ama yazla gittiğimizde bunu gerçek havuza koyarız.
Ama yazdığımızda evet, gerçek havuzda yüzdürürüz. Şu an çocuk havuzunu koyamıyorum çünkü evin içinde her yer su olur diye. Ama gerçek havuzda bunu yüzdürürüz artık. Biz çok sevdik.
Tamam tamam elleme.
Hadi bakalım, biz oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bekle.